Evet arkadaşlar, şu anda Ali Kemal bilgisayar oynuyor.
Ali Kemal bilgisayardan oyun.
Ben oynuyorum ama maskemi takmayı unuttum.
Şimdi o
O yüzden maalesef benim suratımı gösteremez.
Evet.
Ama lütfen lütfen fazla görüntülenme istiyorum.
tek ama
Ve şu anda bu video böyle Battlefield videolarının da gelmesini istiyorsanız çekebiliriz.
buralar yanlar.
Yorumlara Battlefield videosu gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Battlefield videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara silah işareti koyun. Fortnite'da zaten gelecek. Lütfen bize beğenin ve abone olun. Biz sizin beğenip abone olmanızı çok istiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyoruz. Bye. Ya da kapatmıyoruz. Evet, şu anda Ali Kemal birilerini öldürmeye çalışıyor. Karşı takım onların takımı 118 kill. <coughs> Kırmızı takım 16 ve Ali Kemal çok iyi çok iyi öldürdü. Ölüyordu. Canı çok az. Ve Ali Kemal öldü.
El bombası attı birisi bana.
Evet, el bomba. Durdurayım. Bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı videonun gelmek.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye.